Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte P K X'te oynayacağız. P K X'te, P K X'te. Şimdi kendi kameramı da açıyorum. Kameramız da açılırsa. Şunu birazcık büyütelim. Oldu. Şimdi şuraya tıklayalım ve başlayacağız. Şu seviyem on iki bu arada, çok merak ederseniz söyleyeceğim. Seviyem on iki. Yani şimdi buraya koyacağım. Seviyemin kaç olduğu orada yazıyor ya, o tarafta yazıyor. O yüzden. E, e, şarjımız kaç? İnşallah on dörttür. on üç. Arkadaşlar biz bittik. Biz bittik. Oyunumuz da açılırsa daha da bittik. Yok, bitmedik, bitmedik. Abi aç. Oyunlar donuyor. Ne oluyor?
Benim gülüşümün arkasında tarihi bir değişim var. Manuel fırçadan Oral-B iO'ya geçtim.
Öyle mi? Ha yeter.
İnanılmaz.
Oral-B iO'nun yuvarlak başlığı manuel fırçaların ulaşamadığı yerlere ulaşarak dişleri yüzde yüz daha iyi temizliyor.
Yeter be. Ay Neşeli ayıcık mı o ben mi ayıcık? Neşeli ayıcıklı. Huysuz ayıcık, huysuz ayıcık. İnşallah neşeli ayıcık. Ege git lan. Kendi. Evet arkadaşlar. Bakın iki tane efsane bir petim var. Eğer siz de kodunuzu ve I D, yani kodunuzu ve adınızı yazın, size ikisinden hangisini istiyorsanız onu vereyim. Bu sadece ayıcık alınmaz. Adını öyle koydum. Tabi aklıma ilk önce Pams gelmedi benim kafam yüzünden. Parti cüzdanı az önce yirmi beş bine aldım. Yani oyun öyle bir güzellik yaptı ki yirmi beş bine aldık bizi. İki efsane bir pet oldu. Ee, tipim böyle. Çok merak ediyorsunuz. Artık göstereceğim. Bu arada bundan sonra videolarda artık kendimi de göstereceğim. Her sıra videolarda göstermem ama daha çok göstereceğim. Şimdi pet takası yerine gidiyoruz. Herkes benim dibime üşüşecek. Yani biliyorum abi. Yani başka bir içerik bulamıyorum P K X'de hakkında. O yüzden ben de pet takası yerine gidiyorum. Yani içerik bulamayınca pet takası yerine gidiyorum.
Yani şu an yapacağım bir şey yok. Bir önceki videomuzda biliyorsunuz e, Crazy Run ve evimi tanıtmıştım. Evimi beğendiyseniz inşallah yorumlara yazarsınız. Artık büyük YouTuber olacağız. Yeter be. Artık abonemiz artsın. on üç abone ne? on üç abone. Yeter. Hadi yeter lan. Bu arada bakımlı köpeği olan bile var. Şunun adı niye Twister hala anlamıyorum. Herkes Twister, Twister yok Twister. Allah Allah. Tövbe tövbe. Kabul et. Etme. Geç. Gotik kedi mi? Gotik kedi mi? O ne lan? Oğlum bu ne ya? Zenginler toplantısı mı yapıyorsunuz burada? Birisinin arkasından ateş çıkartıyor. Ateş mi lan o? Onu da bilmiyoruz. Twister'ına, Twister. Aa, yanlış kişi. Neyse kabul etti. Ona bir ilk önce kanka ben sana ay, Partici Doğan. Partici Doğan'a ne veririz? Bu kalemim. Bu kaleme yok. Bu olsa. Ya yürü git lan. Al. Tamam. Bak yirmi beş boşuna git. T L dedim oyun. Tamam git abi. Senin ihtiyacım yok. Ee, bana zenginler lazım ya. O az önceki fakirdi. Bu ne yapıyor burada? Lan. Lan bu kim? Allah. Birilerini attık ama kim attığımızı çok. Lan Özgü. Özgü müsün nesin? Kabul et. Ay yürü git. Az kabul et. Ozgu musun? Mozgu musun? Ağzına çakacağım ağzına. Lan Buglem kim? Buglem. Bulem kim? Bulem denen. Ya, çık daha Karabaykuş. Ama o Özgür. Lan! Bak gitme. Son takasına. Çık, çık. Bak. Hayır. Tamam, bakımlı köpek bunu verin. Arkadaşlar bakmıyorum. Partici Doğan herkes niye hayır diyor, ben bunu anlamıyorum. Bu mu? Arkadaşlar kandırma. Bak işte. Sence ben bu bakımlı köpeği verir, bakımlı köpeği alır mıyım yani? Ben sana partici Doğan'ı... Ne oluyor lan?
Kanka ben, ben sana... Ya yürü git lan. Yürü git. Özgür müsün nesin lan? Ya ağla ağla seni. Gel gel. Emine misin nesin? Lan herkes Türk lan bu. Anasını. Ah, okey. Hayır tabii ki de. Kahverengi şey kahverengi kedi iki bin... Arkadaşlar bakın şimdi benim iki bin on dokuz petlerim var. Yumurta var ya iki bin on dokuz petleri ondan çıktı bana. Bakın panda, dalmaçyalı, huysuz kedi şey aldım. Libit kahverengi kedi galiba çıkmıştı. Yok kahverengi çıkmamıştı. Almıştım ben. Ee, işte bunlar var. on bir sıra dışı işte yazıyor. Ay on, on bir tane yaygın. üç tane sıra dışı, iki tane nadir, bir, iki tane efsanevi. Hayır hayır azıcık efsanevi gönderin yeter be. Allah Allah. Efsanevi istiyoruz biz. Şarjımız kaç? Kaç? yedi. Kaç dakika olmuş? yedi dakika. Aa, tikkisi var bunun. Emine! Lan daha demin... Ey senin ağzına. Emine. Ne ne Emine ne ne Emine Emine de Emine. Emine Emine Emine. Emine Emi. Bugle. Ya işte bugle. Bulgur pilavı. Bulgur bulgur pilavı. Aa bak sana arka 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 arkan arkan gidiyor. Ha çocuk. Çocuk köpek balığı mı? Aa köpek balığı. Köpek balığı istiyor Eril. Bir dakika bir dakika bir dakika. Bir dakika kabul eder. Düşünsenize ediyor. Edersin aynen. Tamam mı? Partici Doğan'ı al git. Tamam. Okey. La oğlum. Tamam binek. Al sen partici Doğan'ı, partici Doğan. Ya yürü git lan.
Sen bana köpek balığı mı istiyorsun? Baksana, baksana. Ela korkma, baksana. Korkuyorum. Ela korkmaz. Ela korkmaz. Ya bak telefonu kafanı kaldır lan şu telefondan. Vesile mi? Girekten. Ben sana beş seviye vesile verecektim ama kaçırdım bunu. Şuradan bir balon alalım. Gri kedi gelsin. Domuz geldi. Evet kanka, ben sana parçacıdan veririm ama sen bana bir şey vermeyeceğini çok iyi. Şimdi bende nadir ee, bu var. Bu olur mu? Hangisi? Ha. Şimdi sen onu verirsen ben sana vesileyi veririm. Okey. Vesile. Hayır dersen bana ağzının ortasına yapıştırırım. Sanırım. Ha. Sen şu ayıcığı alsan ya da göster. <laughs> Niye gösterdim ben? Emoç. Aa, aa, aa. Tamam. Aa, senin ağzına ama yürü git de. Başlayacağım senin işine. Hem gözü parlıyor ayıcığı görünce. Partici Doğan'ı görünce. Ne oluyor ya? Bakın böyle yapıyorsunuz sizin. Tövbe estağfurullah. Maya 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 Mişko gel. Miami. Inter Miami. Kamera gitti. Maya da gitti. Maya. Dila, Dila ete. Dila kent misin? Şöyle şöyle olalı. Parmağım gitti. Ya partici Doğan'a bir şey vermeyeceğini senin sanki Noron çok değerli. Sen benim daha ayıcımın olduğunu bilmiyorsun. Ayıcığım olsaydı peşimden koşardın. Ayıcığım var zaten. Ayıcığımı gösterseydim sen benim peşimden ayı gibi koşardın. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Hiçbir tane bile pet alamadık. Yani sizin sayenizde siz belki beni izlersiniz. Dila mesela. Ee, şu değişik erkek Pugo olan. Başka kim varsa artık. Neyse benim şarjım bitti arkadaşlar. Siz sağdan kendinize bakın. Sağdan soldan videoyu çıkan yok. Siz kendinize bakın. Görüşürüz ve bay bay.